Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün en sevilen parkurlarımızdan bir tanesindeyiz ama parkura geçmeden önce hemen videoya bir like'ları, beğenileri yapıştırın. Bir bin like gelsin bu videoya. Kanala abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açıp da yorum yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Bugün tabii ki yüksekten atlamalı sağlamlık testi yapacağız. Arabalarımızın ne kadar sağlam olduğunu görmeyi hepiniz özlediniz biliyorum. Çok istediğiniz için de bugün sağlamlık testi, hem de yüksekten atlamalı sağlamlık testi. Ve bugünkü arabalarımızı bilebildiniz mi? Bir düşünün bakalım bunlar neler? Bunlar hibrit arabalar arkadaşlar. Yani yarı elektrikli araba. Bunlar çift motorlu, bir tane benzinli, bir tane de elektrikli motoru olan iki motorlu yarı elektrikli hibrit arabalar arkadaşlar. Arabalara bir bakalım isterseniz. Sonra da kahramanlarımız başlasın. Burada Lexus S üç yüzü görüyorsunuz. Tung tung sahur kullanacak. Abi şuna bak ya. <laughs> Hemen burada Toyota Sienna'yı görüyorsunuz. Yine hibrit arabalardan bir tanesi. Yanında Peugeot üç bin sekiz hibrit var arkadaşlar. Burada Ferrari S F doksan bizlerle olacak. Burada B M W i sekiz, Maserati Ghibli. Burada Mercedes E elli üç A M G ve burada ise Honda Accord bizlerle. Arabalar inanılmaz güçlü. Zaten biliyorsunuz hepsini siz. Takipçilerim arabaların hepsini bilir abi. Herkes çok iyi bilir arabaları ve bugün de yine çok güzel hibrit arabalarımız var. Örümcek başlayacak size bu arada. Favori arabanızı seçin, yorum bölümüne yazın. Benim arabam, favori arabam şudur diye. Hangisiyse artık, Mercedes mi, Honda mı, Maserati mi, B M W mi, Ferrari mi, Peugeot mu, Toyota mı, Lexus mu? Yorumlarınızı bekliyoruz. Örümcek arabasını bir göstersin. S altmış üç A M G'yi görüyorsunuz. Gerçekten çok güzel. Baksanız abi. Bayağı iyi gözüküyor. Hadi bakalım örümcek. Bakalım yüksekten atlamalı sağlamlık testinde bugün neler yapacak? Minik bir driftle başladı bile. Haydi bakalım, dikkat et. Yavaş gitmesi lazım. Buradan atlarken hızlı atlamaması lazım ki tam böyle aşağı doğru düşebilsin. Çok dikkat etmesi lazım. Abi, abi o tavana düşmesen iyiydi. Hop, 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 hop. Abi ön tarafta ciddi bir hasar var ama şöyle bir durum var arkadaşlar. Arka tarafta da hasar var bu arada. Örümcek kural ihlali yaptı arkadaşlar. Nasıl diyeceksiniz? Hemen anlatıyorum. Örümcek arabadının kural ihlalini anlatacağım ne olduğunu. Abi bakın, bizim atladığımız nokta arkadaşlar şu tepede görüyorsunuz. Ama burası Yer değil arkadaşlar. Bakın daha aşağısı vardı bunun. Yani aşağı atlasaydı araba daha fazla hasar alacaktı. Ama örümcek maalesef bir kural ihlali yaptı. Daha önce bunu yaşadık mı? Hiç hatırlamıyorum. Ama bu kural ihlali maalesef diskalifiye olmasına sebebiyet verdi. Örümceğin bir daha yarışması mümkün değil bu parkurda. Yani bugün için. Yani başka zaman tabii gelecek de. Bugün maalesef diskalifiye ediyorum arkadaşlar. Kural ihlali yaptı örümcek. Büyük bir hata yaptı. En, en sağlam bile olsa zaten başarısız sayılacak. Örümcek burada beklesin. Biraz hatasını düşünsün. Biz de sıradaki kahramanımızla bu zorlu ve tehlikeli parkura devam edelim. Sıra Baldi'de. Baldi'nin arabası da Honda Accord arkadaşlar. Çok güzel arabalardan. Baldi ne yapıyorsun Baldi? Abi diğer kapıdan ya. Görmüyor musun sağdan direksiyon Baldi? Hem, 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 görmedim. Hem, hem, neyse bak bu da açıldı. Hem, hem, neyse başlayalım bakalım Honda Accord. Hem, hem, çok güzel araba. İçi güzel ekran. Hem, direksiyonu bile var. Hadi ya. Vallahi mi direksiyonu mu var bu arabanın? Arkadaşlar duydunuz mu? Direksiyonu varmış bu arabanın. Ya Baldi, Baldi yapma bunu ya. <laughs> Baldi yapma bunu. Honda Accord'u kullanacak. Bakalım Honda Accord'un performansı nasıl olacak? Umarım örümcek gibi diskalifiye olmaz. Gerçekten büyük hata yaptı. Umarım Baldi iyi bir performans gösterir arkadaşlar. Bakın yavaşça bıraktı kendini, gördünüz mü? Örümcek hıp hızlı gidiyor. Abi aşağı atlayacaksın. Niye hızlı gidiyorsun ya? Ama bunun düşüşü çok kötü olacak gibi. Oo, bu ne abi? Arabanın sağlamlığa bakar mısınız? Yandan düştü ve hasar sağ kısımda. Bakın solda hiçbir şey yok. Sapa sağlam. Ama arabanın sağ kısmında ciddi bir hasar var. Bu bir problem değil arkadaşlar. Yani bu arabanın sağlam olduğunu zaten rahatlıkla görebiliyorsunuz. Hatırlıyorsunuzdur. Yüksekten atlamalı sağlamlık testinde arabanın patlamaması önemli. Motor patlamayacak, arabadan alev çıkmayacak, duman çıkmayacak. En önemlisi de buydu biliyorsunuz. O yüzden Baldi'nin performansı Honda Accord'la bugün gerçekten şahaneydi. Tebrik ediyorum Baldi dostum. Sıradaki kahramanımızda. Hazır mıyız? Like'lar geldi mi şu like'lar, videoyu beğenmeler? Bir bakayım. Ee, sen hala videoyu beğenmemişsin. Bir videoyu beğen. Bir videoyu beğen, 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 beğen. Yapıştır like'ları. Ve biz de sıradaki kahramanımızla parkura devam edelim. Batman'le devam ediyoruz. Peugeot üç bin sekiz karşınızda arkadaşlar. üç bin sekizin dizeli var, benzinlisi var, elektriklisi var, hibriti var. Yani her türden var, bir L P G'lisi, tüplüsü yok. Onun dışında tüm, e, yakıt türlerinde arabanın modeli var arkadaşlar. Bugün de hibrit versiyonuyla karşınızdayız. Sağda da hibrit yazıyor gördüğünüz gibi. Hazır mıyız? Hadi başlayalım arkadaşlar Batman'le.
Bak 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 artistik hareketler yapma bunu Batman ya. Abi burada yapma bu hareketleri. Bak şu an zaten araba patlayacak aşağı. <laughs> Hibrit arabalar biraz tehlikeli. Elektrikli arabalar ve hibrit arabalarda biraz daha problem olabiliyor arkadaşlar sağlamlık konusunda. Bakalım göreceğiz. üç bin sekiz bıraktı kendini. Bakalım ne olacak çok merak ediyorum. Araba umarım patlamaz. Muhtemelen patlamayacak. Bagaj üstü. İşte budur be. Abi gerçekten güzel ya. Gerçekten güzel. Arabanın ön tarafı şimdi burada ama ona bakmazsanız arka tarafta bir hasar söz konusu. Ve bizim için en önemli olan neydi arkadaşlar? Bir düşünün, neydi bizim için önemli olan? Arabanın yanmaması. Doğru bildiniz. Araba yanmayacak abi. Şu motor kısmından duman, alev, ateş artık hiçbir şey çıkmaması lazım. Arabanın patlamaması gerekiyor. Patlayan araba bu parkurda diskalifiye oluyor arkadaşlar. Batman'in performansı da güzeldi. Baldi'ninki de çok güzeldi. Ama Örümcek şu yukarıda bir yerlerde maalesef kural ihlali yaptı, diskalifiye oldu. Çok iyi gidiyor kahramanlarımız. Hibrit arabaların performansını da ben bayağı beğendim bu arada. Hazırsanız sıradaki kahramanımıza geçebiliriz. Thor'la devam ediyoruz. Thor'un arabası günün en hızlı arabalarından bir tanesi. Tabi Ferrari S F doksan falan var ama Maserati hibri de inanılmaz güçlü ve hızlı ve pahalı bir hibrit araba. Çok güzel gözüküyor ya. Vallahi ne dersiniz? Bayağı iyi durmuyor mu? Gerçekten çok güzel bir Maserati karşınızda. Bakalım Thor bugün neler yapacak? Çok merak ediyorum. Thor abi şunu çok kaydırma şöyle ya. Ben dünyanın en güçlü kahramanı Thor. Neden kaydırmayacakmışım? Araba gerçekten çok güçlü ama çok ağır olduğu için kaymıyor. Ben istediğim şeyleri yaparım bu arabayla. Ya tamam bir şey demedik ya. Abi kaydırma dedik diye bize kızıyorsun Thor ya. Tamam bir şey demedik. Hadi parkuru bitir. Göster gücünü Thor. Yavaş yavaş. Örümcek gibi <laughs> az kalsın araba orada kalacaktı. Hadi bakalım sağlamlığı nasılmış görelim arkadaşlar. Vallahi anlatmaya gerek yok abi, gördünüz. Araba yan düştü. Üstüne bir de takla attı. Ona rağmen bakın arabanın hasar durumunu. Sol tarafında bir hasar var. Sağda hasar yok, cam kırık. Üst tarafta da yine cam kırık. Arka cam kırık ama arabanın tüm hasar sol tarafta arkadaşlar. Baldi'de de sağ taraftaydı. Baldi sağa düşmüştü. Thor sola düştü. Yani gerçekten ee, çok güzel performanslar geliyor arkadaşlar. Vallahi çok güzel performanslar geliyor. Ben hibrit arabalardan bu kadar iyi performans vallahi beklemiyordum. Gerçekten helal olsun kahramanlarımıza da arabalarımıza da. Hazır mıyız? Hadi sıradaki kahramanımızla yüksekten atlamalı sağlamlık testine devam edelim.
Sıra kaptanda. Kaptan da gerçekten çok güzel bir arabayı aldı bugün. B M W i sekizi kullanacak bir elektrikli araba değil ama yarı elektrikli araba. Diğer tüm arabalarda olduğu gibi. Yarı benzin, yarı elektrikli arabalar hibrit araba oluyor arkadaşlar. Ve bu da gerçekten tamam abi Recep abi hemen korkuyorsun sen de ya. Sanki seni öldürecek ya. Üstüne sürmüyor ki. Park yerinden çıkıyor. Abi bu Recep abi de hemen korkuyor. Bak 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 biri yaptı ya. Şimdi herkes aynı şekilde burada drift yapar. Kaptan sen niye yapıyorsun dostum ya? Örümcek abi ya. Herkes yaptı, ben niye yapmayayım? Benim neyim eksik? Baksana i sekiz ne güzel kaydırıyor. Böyle güzel arabayla kaydırılır zaten. Tamam tamam bir şey demedik abi ya. Vallahi bir yapınca herkes yapıyor ya. Neyse tamam, sıkıntı yok. Ve zorla düştü i sekiz. Çok fena bir düşüş diyemeyeceğim. Sadece ve sadece sol taraftan bir çamurluk düşmüş. Onun dışında arabada hiçbir şey yok arkadaşlar. Bak çamurluk da yerde duruyor, gördünüz mü? Bak kaptan az daha gel. Biraz sağ tarafa gel görelim. Bak çamurluk da burada duruyor arkadaşlar. Vallahi abi ne diyeyim bilemiyorum ya. Gerçekten hibrit arabaların bu kadar sağlam olacağını hiç düşünmüyordum arkadaşlar ya. Gerçekten bu kadar sağlam var mı ya? Varmış. <laughs> Vallahi varmış. Arabalar çok sağlam. Honda Accord'a bakın. Hiçbir şey yok ya şuradaki hasar dışında. Peugeot üç bin sekiz aynı şekilde. E, Hibli aynı şekilde. E, zaten i sekizin durumu ortada. Mükemmel. Gerçekten mükemmel ama örümceğe yazık oldu. Abi güzelim Mercedes S altmış üç A M G ile şu tepede bir yerde kaldı ve diskalifiye oldu. Kural ihlali yaptı. Kaptan tamam dostum bana bak artık. Yukarı bakıyor da ya. <laughs> Hadi bakalım, durumlar çok iyi gidiyor. dört başarı bir diskalifiye ile parkura devam ediyoruz. Ve Tung Tung Sahur karşınızda. Bakalım Tung Tung Sahur bugün Lexus S üç yüz ile neler yapacak göreceğiz. Tung Tung nasılsın dostum? Bayağıdır görüşemiyoruz demeyeceğim de sen biraz konuşmuyorsun bu aralar. Ne oldu sana?
Dostum bir şey olmadı ya. Parkurlara odaklanmak istedim. Konuşunca kafam karışıyor.
Tamam tamam o zaman e, doğru konuşunca abi kafası karışabilir. Şoförü konuşturmamak lazım çok fazla. Şu an için Tung Tung Sahur'u görüyorsunuz. Coştu abi ya. Herkes bunu yapacak artık arkadaşlar. Söyleyeyim yani bunu biri yaptı ya. Herkes bunu yapıyor. <laughs> Yapacak bir şey yok. Bakalım Lexus nasıl bir sağlamlığı varmış. Görelim arkadaşlar. Ve bıraktı kendini. Hadi bakalım. Umarım kural ihlali yok. Olmaz. Olmaz. Biraz daha gitse örümcek gibi kural ihlali yapacaktı. Kötü düştü. Of. Kötü düştü. Abi duman çıkıyor motordan.
Görüyorsunuz değil mi bakın şu an dumanı. Tung tung gösteriyor bize dumanı. Yapma. Ama araba gidiyor mu? Ha, araba gidiyor. Abi şimdi duman çıkması... Ee, o araba da bayağı sağlam çıktı ya. Yani şu an bilemedim arkadaşlar. Ne yapsak? Yani normalde biz motordan işte ateş çıktığında, alev çıktığında ve motor patladığında diskalifiye ediyoruz. Ama duman da çıktıysa ee, yani yavaş yavaş patlayacak gibi gösteriyor. O yüzden bunun kararını size bırakıyorum. Sizce motordan duman çıkarsa yüksekten atlamalı sağlamlık testlerinde başarılı mı sayalım, diskalifiye mi sayalım? Yorumlarınızı yapın arkadaşlar. Videoları beğenin. Eğer tabi beğendiyseniz. Beğenmediyseniz beğenmeyin. Ama videoyu izliyorsanız, kanala aboneyseniz bence videoları da beğenirseniz bizi de mutlu etmiş olursunuz. Tung tung sahur. Ee, bilemedim. Başarılı mı sayılsın, başarısız mı? Yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Sıradaki kahramanımız da yüksekten atlamalı sağlamlık testi devam ediyor. Ve sıra Recep abi de. Recep abi biraz beklettik seni ya. Ne kalemezsin lan vallahi havadar yeri ya burası. Baksana yüksekli rüzgar esiyor mis gibi temiz hava, neyse. Sıkıntı yok, nasıl gidiyor bakalım. Herkes bitirdi mi parkını? Vallahi Recep abi şu an gerçekten çok iyi gidiyor kahramanlarımız. Ama kim bitiremedi bir bil bakalım. Eee dur bakalım bir şey bir şey. La kesin örümcek bitiremedi. Ya. Kesin örümcek bitiremedi. Doğru mu bildim? Vallahi doğru Recep abi. <laughs> Hem de kural ihlali yaptı. Yani Recep abi tanıyor arkadaşlar artık. Herkesi tanıyor. Ha, Recep abi illa yapacak abi. Recep abi çok yapma, devam ya. Heh, abi sağ ol vallahi. Bıktım abi şunu kaydırmaktan artık. Hadi bakalım. Recep abi çok güzel bir arabası var. S F doksan gördüğünüz gibi. Bakalım performansı nasıl olacak göreceğiz. Motor üstü düşmedi. Oo, abi sen ne yaptın böyle ya? Abi direkt dört teker üstü düştü. Cam bile kırılmadı ya. Abi Ferrari gücü işte ya. Vallahi Ferrari gücü. Hiç başka bir şey konuşmaya gerek yok Recep abi. Yerine park et, devam edelim. Vallahi helal olsun. <laughs> Yani hiçbir şey söylemiyorum arkadaşlar. Recep abi tebrik ediyorum. Diğer kahramanlarımızı da artık son kahramanımız Demir Adam'la parkura devam edelim. Sıra Demir Adam'da. Bakalım Demir Adam bugün neler yapacak? Toyota Sienna'yı kullanacak Demir Adam arkadaşlar. Araba gerçekten kocaman bir araba abi. Bu ne ya? Arabanın bakın arkasında X large yazıyor. <laughs> Yani çok büyük diyor arkadaşlar. Bir aile arabası. Biz bunu zaten aile arabalarını getirdiğimizde, minivanları getirdiğimizde benim getirdiğim arabalardan arkada bir koltuk daha var, üçlü. Yani bu ne büyük abi ya. Kocaman bir aile arabası. Bakalım performansı nasıl? O ne abi ya? Çok yavaş bu araba. Bu ne abi? Oo, bayağı yavaş çıktı bu araba. Araba gitmiyor resmen. <laughs> Vallahi gitmiyor. Umarım sağlamdır. Gitmesin tek. Yeter ki sağlam olsun arkadaşlar. Dikkat et. Atlayış geldi. Hadi bakalım.
Ve yine sol taraftan bir çakılma geldi. Aynı Maserati'de olduğu gibi. Arabanın genel durumuna bir bakın. Sol taraf hasarlı, sağda biraz var ama motorda hiçbir şey yok arkadaşlar. Durumlar bence bugün gerçekten son zamanların en eğlenceli ve en başarılı günlerinden bir tanesiydi. Tung Tung Sahur'un arabadan duman çıkıyor. Motorda bir arıza var. Diğerleri zaten muhteşem. Örümcek yukarıda bir yerlerde kural ihlali yaptı. Diskalifiye oldu. Umarım sizin favori arabanız parkuru bitiren arabalar arasındadır. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.